Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla, günün son açılımıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu açılımımızda sizlerle aklımızdaki kişi diyeceğiz. Ona bir takım sorular soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyan alacaksınız. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için bu gece yirmi dört sıfır sıfıra kadar yapmış olduğumuz bir kampanyamız vardı. Tek soru tek cevap iki yüz T L karşılığında e, randevu almak isteyenler yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bakımlarınız aynı gün içerisinde yapılmakta. Evet, harf kesen burada. Öncelikle aklınızdaki kişinin hep beraber adında veya soyadında harf bulmaya çalışalım. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Bu arada çıkabilir, çıkmayabilir. Eğer sizler niyetlere dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bakalım bugünün harfleri: Kastamonu'nun K'si, G ya da yumuşak G harfi, Fransa'nın F'si, C ya da Ç harfi, U ya da Ü harfi, Van'ın V'si, Edirne'nin E'si ve son harfim Trabzon'un T'siydi. Evet, bugünkü harflerimiz bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlandı? Yorumlara sizler de sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Peki bugün kendinizde ve yapabileceklerinizde keşfedebileceğiniz farkındalık cümleniz neymiş hep beraber bir bakalım. Bugünkü farkındalık cümleniz. Evet. Şöyle der. Bir çocuk vardı, çok güzel şiirler yazıyordu. Benim için de yazar mı bir gün diye uzaktan uzağa bakıp iç geçirirdim. Sonra hayat yollarımızı kesiştirdi ve bir gün benim için bir şiir yazdı. En güzel şiirlerinden biriydi. O gün bende bitti o çocuk dedi. Peki cevaplar kitabımdan sizin için üç tane cevap alacağım. Sizler içerisinde, içinizden sorularınızı tutabilirsiniz. İlk cevabım: İnsan gitmesi gereken yerde kaldıkça daha çok kaybeder. İkinci cevabım, hayallerinin peşinden git, yarın geç olmakla meşhurdur. Ve son cevabım, bir daha ağlamamak için o gece çok ağladın dedi. İçinden hangi soruları tuttuysan cevaplardan uyumlandığını aldım, kabul ettim demeyi unutma. Peki bugünün aşk mesajı size ne fısıldayacak bakalım?
Romantizm şöyle diyor. Aşkın enerjisini yükselt. Bugün aşkını ara ve değişik bir plan yap. Bugün onu düşünürken sevgini gönder, mutlu anları canlandır. Onunla bir gelecek imgele ve ilişkinize şükret. Olumlama cümlen, ben aşkımla çok mutluyum oldu. Evet, şöyle. Aklınızdaki kişiden peki birkaç cümle de size alalım. Karşınızda olsa ya da sizi arasa size neler söylemek istermiş? Şöyle iki destemden de bu sefer almak istiyorum. Üçer tane. Bakalım size neler söylemek ister. Evet. Benim adım atmaya cesaretim yok. İlk adımı senden bekliyorum. Bana bir işaret ver. Ee, farkında mısın bilmiyorum ama seni merak ettiğim için her yerden takip ediyorum. Başka birinden hoşlanıyorum. Şansımı onunla denemek istiyorum. Sen ve o arasında kaldım. Sana söyleyecek doğru kelimeleri bulamıyorum. Hayatımdaki maddi manevi dengeleri sağlamakta zorlanıyorum dedi. Burada üçüncü kişiler devrede gibi. Evet. Söylemek istedikleri bunlarmış. Peki. O halde ilk önce aklınızdaki kişiye nasılsın diye soralım. Sonra da birkaç tane soru yönelteceğiz. İlk önce nasılsın diyelim. Bugün neler yaptın? Gündeminde neler vardı? Kılıç onlusu, kupa onlusu, Azize, denge. Şimdi can dostum nasılsın, neler yapıyorsun dediğimizde bir şeyler sanki hayatında e, dengeye oturmamış. Dengeyi ya da oturtmakta zorluk çekiyor. Özellikle kişi dengeye koyamadığı konuları artık bir mühürlemeye karar almış. Yani artık bir şeyleri netleştirmem gerekiyor. Artık bir şeyleri daha net e, karar vermem gerekiyor. Bu dengesizlikler, bu kararsızlıklar, bu netleştiremediğim bazı hudutlar ve durumlar beni çok fazla zorluyor ve sıkıntıya götürüyor. O yüzden artık bir şeyler hayatımda dengelenmeli ve yoluna girmeli. Bunun için birbirimizi affetmeli, hoş görmeli ve açıkçası bağışlamalıyız dediği bir enerjide sanki bugün. E, kendi, yapılan yanlışlar sonucu kendine de çok acı vermiş. E, kendini de affedemediği durumlar olmuş ama kendini de affetmek, etrafındaki insanları da affetmek ve etrafındaki insanların da onu affetmesini istediği bir enerji üzerinde hakim gibi.
E, kişi evet çok büyük bir sessizliğe çöktüğü bir süreçte, çünkü onaylamadığı veya hoş görmediği bir durum içerisinde olduğunu, bundan dolayı utanç duyduğunu ve artık içinde bulunduğu bu durumdan bir an önce kurtulmak istediğini söylüyor. Sessizlik aslında bundan hakim diyor. Yani sessizliğim bundan kaynaklı hayatımda devam ediyor. Bir an önce bu e, mutsuz olduğum, utanç duyduğum durumları hayatımdan bitirmeliyim. Manevi olarak güçlenmeliyim, olgun kararlar almalıyım dediği bir süreci var. Nasılsın dediğimizde aslında çok fazla başlatma eyleminde. Yeni başlangıçlar, yeni adımlar, yeni aile kurmak ya da yeniden ailesini kurmak. Veyahut işte aileyle arasında bağlar kötü ve sıkıntılıysa bunları yeniden inşa etmek. Böyle bir şeyleri sanki kişi sıfırdan başlatıp yeniden inşa edip bu yönde ilerletmek istiyor. Çok fazla ödün vermiş kendinden hem de başkaları uğruna, belki hak etmeyecekler uğruna. Ödün vermiş, fedakarlık yapmış, karşılığında da çok fazla beklentiye girmiş ama görmüş ki kime çaba gösterdiyse, kim için emek verdiyse beklentiye girdiği noktada o insanlar etrafında yok. Bu yüzden kişi bir ihanete uğradığını düşünüyor, sırtından bıçaklandığına inanıyor ve artık kimseye güvenmemem gerektiğini düşünüyorum dediği bir enerjiye de girmiş. E, kişi çok fazla aslında bağımlılıkları olan bir kişi. İşte örnek veriyorum, alkole bağımlılık olabilir, cinselliği olabilir, aşkı olabilir, ailesine olabilir, parayı olabilir, işine olabilir. Hikayenize göre alın. Kişinin koparamadığı bir takım bağımlılıklar veya bağlılıklar, bundan dolayı yaşadığı sıkıntılı süreçler. İşte örnek veriyorum, bu ödün verdiği konu ailesi için de o kadar ailesine bağlıydı ki ödün verdi. Sizi, işini, parasını, bir şeyleri bu ödün verdiği insan ya da insanlar yüzünden kaybetti ama ihtiyacı olduğunda döndü baktı, kimse yok. İşte bundan kaynaklı. Ben bağımlılık çalıştırırken bir şeylere en büyük kaybı yine ben vermişim diyor. O yüzden kişi şu aralar çok sabırla, sabır enerjisine girmiş, zamana teslimiyet içerisinde ve kendini yaşanılan her türlü sürece salmış gibi. Olacak ya da gelecek olan durumu zamana telaş etmeden artık hayatında ani kararlar almak yerine biraz daha sabırlı ve stabil ilerlemeye başlamış diyebiliriz. Evet, nasılsın dediğimizde bu soruyu aldık. Cevabı, bu soruya daha doğrusu böyle bir cevap aldık. Peki sizlerle bir bakacağım ben. Hayatında aklınızdaki kişinin biri var mı? Varsa eğer nasıl bir süreç içerisinden ilerliyorlar diyelim.
Bakalım hayatında biri var mı dedik. Varsa bu süreç nasıl ilerliyor? Şimdi canlarım şöyle bir durum var. Hayatına dahil olan bir kişi olmuş olabilir. Veya duygusal olarak bir şeyler hissettiği bir kişi olmuş olabilir. Ama daha çok bu kişiyle bir kaynak için bir beraberlik olmuş. Kaynaklarını temin etmek. Bu kişi ona iş vermiş olabilir. Bu kişi ona aş vermiş olabilir. Bu kişi ona maddi manevi destek vermiş olabilir. Sanki bu konularla ilgili kişi ee, nasıl denir? Hayatına birini dahil etmiş gibi kaynaklarını temin etmek konusunda. Tabii. Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Bu durumlardan dolayı kişide bir suçluluk ve öfke var. Neden biliyor musunuz? Ee, hani insanlardan birazcık bu ne yazık ki e, yanlış bir kelime de telaffuz etmek istemiyorum ama faydalanmak neticesine gelmiş. Yani sadece kendi çıkarları ve kendi menfaatleri doğrultusunda bir ilişki başlatmış. Duygusallığım var, seviyorum, hissiyatım var demiş. Ama tamamen maddiyata dayalı bir ilişki. Daha çok bu birliktelik ve beraberlik içerisinde aklınız, aklınızdaki kişi yine deli pozisyonunda. Yani e, böyle önünü arkasını düşünmeyen, ciddi ilişkiler, ciddi adımlar düşünmeyen, vur patlasın, çal oynasın, nerede akşam orada sabah. Böyle anı değerlendiren bir yapıda ilerlemiş. Bu yüzden kişide bir suçluluk ve öfke var. Kavuşmak istediği kişi sizken içinde bulunduğu durum kişiyi oldukça zorlamış gibi gözüküyor. Şimdi kişi hayatında biri var mı dediğimizde yanlış tercih ve yanlış kararlar aldığı için bir kere bağışlanmayı sizin tarafınızdan çok istiyor. Hayatında biri var mı? Ayrılık var burada. Uzaklaşma, sırt dönme, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma ya da mesafe koyma durumları gündeme gelmiş ya da gelecek olabilir. Bundan kaynaklı aralarında zaten son geçtiğimiz beşli zaman, beş gün, beş hafta, ayın beşli tarihleri olabilir. Büyük bir kavga, büyük bir kaos ya da bu tarihlerden beri sürekli bir e, ite kakı ilerleyen bir ilişki. Böyle tartışmaların, huzursuzlukların devam ettiği bir ilişki söz konusu gibi. Şimdi kişi bu durumdan hem mutsuz, hem öfkeli, hem suçlu duyuyor. E, sizin tarafından bağışlanmak istiyor. Karşı taraflı olan süreci ayrılık mertebesine getirmiş ve yıkım gerçekleşmiş gibi gözüküyor. E, bir anlık zaten benim için nasıl diyeyim maceraydı ya da bir anlık kaynaklarımı temin etmemdi ya da bir anlık beni maddi yönden e, refaha kavuşturacak bir seçenekti. Açıkçası bunları değerlendirmek adına E, yanlış kararlar ve yanlış tercihler yaptım diyor. E, şimdi hala geçmişinde takılı. Geçmişteki travmaları bugüne etki ediyor. Geçmişe duyduğu çok fazla özlem ve arzu içerisinde. Aslında biliyor ki sizde de ciddi bir şüphe yaratmış. Bu tavır, bu tutum, bu geri durduğun konular sizde de bir soru işareti acaba ve şüphe yaratmış. Ama hani şu anda üçüncü kişilerle ilgili bir ayrılık aşamasında, duygusallığı sizdeyken, hissiyatı sizdeyken, kavuşmak istediği sizken aslında para, pul ya da işte mevki, makam uğruna bir şeylerden ödün vermiş gibi gözüküyor. Ama üçüncü kişiyle aralarında da bu e, duygusallıktan ziyade bu para, iş ilişkisi, artık her ne ilişki var ise bundan dolayı da bir ayrılık ve uzaklaşma, sırt dönmeye kadar olayların ve süreçlerin şu anki durumda onları ileriye götürdüğünü söylüyor. Daha çok üçüncü kişiler dahil olmuş ama menfaat ve çıkar için bu durumlarda faydalanmış gibi gözüküyor. Peki şunu soralım aklınızdaki kişiye. Size dair pişmanlığı var mı? Size yaşattıklarından ve verdiği sözleri tutmamaktan diyelim. Onu da katalım araya. Bir pişmanlığı var mı? Hadi alalım. Dört tane alacaktım. Vallahi hepsini attı. Görmedik de alalım. Bakalım size dair bir pişmanlığı var mı? Hmm. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında hayal kırıklığı, kırıklıklarım çok fazla ama burnum yere düşse sanki almam dediği, ödün vermem dediği, böbürlendiği, büyüklendiği bir takım süreçler var gibi. Pişmanlığı var, hayal kırıklıkları var, karamsar olduğu durumlar ve tutumlar var ama kendinle ilgili bir o kadar da taviz vermediği süreçler var. Sizi hayatında ciddi bir kayıp olarak şu anda görüyor. Kendime ait hissediyordum, benimsin, bana aitsin hissediyordum. Şimdi kendime ait olanı yitirdim. Bundan dolayı sanki maddi manevi kayıplar ve sıkıntılar yaşadım gibi hissediyorum diyor. Ama e, yine hani burnu yere düşse aldırmayacak bir enerjide. Keza yine sizin de öyle olduğunuzu, daha doğrusu karakterleriniz ve huylarınız genel anlamda birbirinize daha çok benzediğini, İnat ve ketum bir yapıda ilerlediğinizi, inat ve ketum olduğunuzu savunuyor. İşte bundan dolayı e, uzlaşamıyoruz. Sen senin istediğin olsun istiyorsun. Ben benim istediğim olsun istiyorum. Bir noktada senden uzlaşıp bir araya gelemiyoruz dediği bir döngüsü var. Ama yine içten içe mutsuz ve yalnızlık içerisinde diyebilirim. Ve yine suçluluk burada verdi. Kişi suçluluk içerisinde. Pişman mı? Kendini mutsuz hissediyor, suçlu hissediyor, yalnız hissediyor. Etrafında kadar kalabalık olursa olsun bir o kadar o kalabalıkta tek başına, tek başına kalmış bir vaziyette sanki. Şimdi bu yüzden kendinden ödün vermediği ama içine çok fazla döndüğü, içindeki sırlarını ve hayatının gayesini bu süreçte çok fazla değerlendirdiğini söylüyor. Bu yalnızlık ve suçluluk duygusu onu tesir altına almış, kendini kapana kısılmış ve e, kendini kapatmış bir vaziyette. Dar bir bakış açısıyla bakıyor. Yanlışa çok müsait bir karakter. Bakın hataya, yanlışa, aldatmaya, yalana, artık ne derseniz deyin. Bunların e, hepsine ya da en az birine oldukça müsait bir karakter. Yanlışa çok çabuk düşüyor. Yanlış tercihler ve yanlış kararlar çok çabuk alabiliyor. Artık bu kişi de aslında bu huyundan vazgeçme kararı almış. Yani alışılan veya bağlanılan bu durumu artık bırakmak, bir şeyleri artık istememe raddesine gelmek istiyor. Çünkü aranızda ciddi bir bağ olduğunu, aranızda güzel bir bağ olduğunu, sizi bir noktada ruh eşi ve ruh ikizi olarak benimsediğini, aranızda göremeseniz de belki adlandıramasanız da ciddi bir bağ kurduğunuza inandığı bir süreci var. İşte kişi bu yüzden e, sizden kopamadığını, zafer elde edeceğini, somut adımla geleceğini, bazı konularda başarıya götüren adımlar ve eylemler içerisinde bulunabileceğini savunduğu bir döngüsü söz konusu diyebilirim. Bununla birlikte e, kişi şimdi pişman mı aslında dediğimiz gibi ciddi bir pişmanlığı var. Hatta gizli bir araştırma ile nasıl gönlünüzü alabilir, nasıl bir şeyleri yoluna koyabilir, buna dair ciddi bir sürpriz peşinde olduğu döngüsü de söz konusu. Ama yine diyorum ya, burnu yere düşse aldırmayacak bir enerjide, öyle pişmanım, özür dilerim, beni affet gibi tarzı cümlelerle karşınıza gelmekten ziyade daha çok sürprizlerle, işte yeniden başlamak adına, e, aranızdaki bu bağı yeniden güçlendirmek adına bir takım eylemsellikler ve adımsallıklar gündeminde söz konusu diyebilirim. E, şu anda gittiği bütün yolların önce kendinden geçtiğine inandığı için kişi kendini iyileştirmeye, üzerindeki o karamsar, melankolik ve hayal kırıklıklarını tamamen bitirme niyetine girmiş gibi. Pişmanlık olsa da, taviz vermese de zafere giden yolda önündeki, hayatındaki bütün engelleri kaldıracağı ve bir sürprizle geleceği döngüsü üzerinde hakim gibi gözüküyor. Evet, aklınızdaki kişinin pişmanlığı var mı dediğimizde de böyle bir cevap sizlerle aldık.
Peki şöyle bir tane de meleklerinizden cevap almak istiyorum ben. Bakalım melekleriniz bugün kolektif için ne söyleyecek? Evet, der ki çocuk ve şöyle diyor. Çocuklara çok önem veriyorsun ve onlar da sevgine anında karşılık veriyor. Kendi içsel çocuğun dahil olmak üzere bütün çocuklar sevgi, şefkat ve ilgi ister. Kalbini temizleyebilir ve açabilir ve sana ihtiyacı olan çocuklara daha fazla zaman ve enerji verebilmen için program yapabiliriz dedi. İki tane de kolektif için yine günün olumlama cümlesi seçeceğim. Bu cümleleri mutlaka gün içerisinde tekrarlamayı unutmayın ki, yorumlara sabitlemeyi unutmayın ki enerjiniz aktif olsun. Bazı enerjiler yazarak aktif olur canlarım. Evet, ilk mesajım: sahip olduğum her şey için minnettarım, kendime inanıyorum ve kendime güveniyorum oldu. O halde biz de bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu diyelim. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edelim. Bireysel danışmanlıkta kampanyalı fiyatımız için yirmi dört çift sıfır son saatimiz. Yorumlarda sabitli bulacağınız WhatsApp numaramız üzerinden tek soru tek cevap iki yüz T L karşılığında bakım almak için asistanımıza yazabilirsiniz. Yeni bir açılımla haftanın ilk gününden inşallah tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.